AliveinGames'ten herkese merhaba, ben Evrim.
Ben Eren.
What the fuck?
Üçüncü bölümle devam ediyor. Üçüncü bölümün ilk konusunu, açılışını hadi sana verdim.
Oculus VR.
Oculus VR'da neler oluyor?
Konumuz FPS.
FPS biliyorsunuz konsollarda şu an 30 FPS'de oyun yapmak diye artık bence rezaletin ve utanç tablosunun dibi bir durum var.
Sene olmuş 2014. Bak. Hala.
Hani ben 60 FPS isyan ediyorum. Hani vertical sync'le falan şey yapmak zorunda kalıyoruz. Hani limit diyorsun işte, ekranda yırtılmalar olmasın, tearing muhabbeti diye. Şu an adamlar utanmadan işte 60 dolar aldıkları oyuna üzerine de işte 500 dolar 600 dolar alete veriyorsun. En iyi next işte yeni nesil konsol
Next Generation.
diyorlar. Yalan, 30 FPS ile oyun oynatıyorlar. Ben 30 FPS, bak ben şurada 30 FPS'de çalışan oyun görsem oyunu kırarım.
Öyle bir yeni jenerasyon yok. O
Yani dijital, aynen dijital de olsa keyif falan kırarım sinirden. Bu adamlar utanmadan 30 FPS ile oyun yapıyor. Diyor ki
kaldırılabilir bir şey değil kesinlikle.
Oculus Rift'in yapımcılarından, adını unuttum. Soyadı Palmi'ydi galiba. Abi diyor ki, kurucu abi, 30 FPS ile oyun olması saçmalık diyor yani.
Ayrıca Oculus VR'da şu an 30 FPS ama
FPS'de oynattığı için diyor ki kanka 30 FPS'de bu iş yürümez. Bunu 60'a 90'a hatta 120'ye çekiniz.
120. 120 iyidir aga.
120. Kafan rahat.
120 net.
100.
120 FPS'yi aldın, o tamam. Gerçek gibi ya.
100'e küsurat yok falan. Net.
Bitti yani 120 gayet hoş bence.
Bununla ilgili şu an girecek olan videoda gördüğünüz gibi 30 FPS ile 60 FPS arasında bariz bir fark var. Bunu görmeyen adam iki katta lens taksa değişen bir şey olmayacaktır. Lütfen videoyu kapayıp gitsin buradan.
Abi FPS önemli bir şey ve direkt olarak başarıyı arttıran bir şey. Özellikle multiplayer oyunlarda.
Ve FPS oyunlarında. O yüzden lütfen konsol yapımcıları.
Ya bir kere bak FPS FPS, anladın mı? Çok düz mantık.
Aynen.
Direkt şey yapıyor onu, oradan şey yapalım.
<laughs> Konsol yapımcıları, bu bahanenin arkasına sığınmayın, Allah belanızı verir sizin.
Hadi bakalım. Taş düşer kafanıza.
Taş taş.
Güm diye taş düşer efektli. Bay bay.
Steamboy! Bir anda sürpriz.
Bomba! Direkt böyle haşırttı blackboard. Yani olay bitti abi.
Bir sabah uyandım ve what the f çektim ve
Mesela düşünsene, hem konsolda oynuyorsun ama Android falan değil. Bilgisayarda oynadığın oyunu oynuyorsun abi otobüste.
aynen Half-Life'ı oynuyorsun, Portal 2'yi oynuyorsun falan böyle. Allah!
Abi olay bitti. Yani bütün o PS Vita, PSP falan patladı hepsi.
Nintendo falan şu an oturdu böyle namaz kılıyor. Yani bu iş
Yani böyle kara kara düşünüyorlar. Böyle düşünüyor.
Gaben ölsün diye namaz kılıyorlar. Yani böyle doğaya falan çık.
Kaynatası ölsün.
Kara büyü falan çok acayip.
Bitirdi. Sektör patladı abi.
Çok acayip.
O ama bütün olay şeyde. O olay tutmazsa var ya, hepsi patladı.
Touchpad muhabbeti var ya. Steam Controller'ın biliyorsunuz hani o 2015'e ertelenen konsolda şurada hani dokunmatik şeyler vardı, pedler vardı.
Böyle hani hafif içe göçmeli tarzında
Şu an muhtemelen ekrana gelecek olan görüntüde de göreceksiniz ki aletin üzerinde yine o dokunmatik pedler var ve böyle hani bir anda konsolları erteledi ve 2015'e hani biz onu beklerken neyse ona daha çok var derken sabah uyanıyorsun ve bunu görüyorsun böyle.
Abi ben az önce gördüm. Daha çok geç gördüm haberi.
Abi adamlar özür dilemek için falan mı yaptılar?
Abi dedim bu gerçek mi falan, ne yapıyoruz biz dedim. Hani acaba yanlış bir şey mi paylaştık falan gibisinden. Sonra habere bir tıkladım ki tamamıyla gerçek bir Steam Boy geliyor. Abi bilgisayar onları içinde. Süper.
Gabe'ın başkan sanırım bizden özür dilemek için böyle bir şey yaptı.
Mesela düşünsene Half-Life 3 X Steam Boy'a geliyormuş. Bomba!
Of. Ama ben onu mouse'suz oynamam.
Ondan sonra 3. Dünya Savaşı başlar direkt.
Evet, mouse'suz oynayamayacağız için mesela Cantu'ya gidip direkt Gaben'ı hani böyle
Abi önce bir gelsin de önemli değil.
Mesela direkt böyle kaynatan ölsün deyip böyle bıçaklayabilir yani Gabe'i.
bıçaklıyor falan. Aynen. Öyle. Steam Boy'u bekliyoruz merakla.
Steam Boy'u bekliyoruz abi. Gel.
Dolar işaretli adamlar gözlerinde böyle
Activision bu çizgi filmlerde var ya böyle tınk diye dönüyor böyle dolar oluyor orası.
Richie Rich'in böyle hani çocuklukta onun hayalini falan kurmuş herhalde o.
Abi bildiğin o ya, bildiğin o. Şimdi evet.
Activision'dan bahsediyoruz. Lafını balla böldüm. Balla değil, parayla böldüm. Para hırsıyla böldüm.
Şak. Kağıt keskin.
Activision'daki aç köpekler diyeceğim artık. Para göz. Abi böyle ne pis adamlarmış ki.
Bitik böyle para için vermiş kalbini lanet böyle.
Lanet. Bu adamlar dediler ki kardeşim işte konsollara özel mükemmel bir MMO geliyor. Ne dedi? Destiny geliyor dediler.
Bungie yapıyor.
Bungie yapıyor işte.
Hello falan diye böyle.
Hello, hello size herkese falan dediler. Sonra ne oldu? E3 fuarında dediler ki hello dediler.
PC'ye de hello dediler.
Abi biz bu oyunun esasını şimdi PC'ye çıkarmayı da düşünüyoruz dediler.
Tabi gördüler konsolda 30 FPS'yi, belli bir kitle var belli. Ne oldu?
Oyun da tutacak kardeş.
PC pazarı canavar.
Yani oradaki satışları da kaçırmamak için yediklerini böyle yazdıklarını böyle yaladılar.
Biz parayı veririz aga oyuna.
Ben söyleyeyim yani bunun bir iki ay açıklaması gelecek muhtemelen.
PC'ciyiz biz.
Destiny ha sevindirdi. Destiny oynamak istiyorduk ve ben hani FPS ya da TPS herhangi bir oyunu konsolda oynamayı sevmiyorum gamepad'le. Benim için sevindirici bir haber. Fakat ve lakin Activision yaladı.
Yaladı abi. Feci yaladı.
Yaladı.
Hep de yalamaya devam edeceksiniz.
Girdi.
Hadi bakalım. Ubisoft.
Ubisoft.
Her what the f'da bir tane what the f helalin.
Ya gedikli oldular yemin ediyorum bak.
Hiç vazgeçmedin hiç.
3 haftada 3 tane sanırım Ubisoft dalga geçtiğimiz Ubisoft haberi oldu. Bu haftada E3'te bombayı patlattılar.
Bu haftaki böyle artık şeyi, raddesi yani o son çıta, anladın mı? Bundan sonrasında zaten şirket patlıyor böyle. Meteor düşüyor bu ofise, o derece.
Sarhoş kafayla falan açıklama yapmayın Ubisoft yetkilileri uyarıyoruz. Dediler ki adamlar işte Assassin's Creed serisinde kardeşim niye bir tane bayan karakter yok? Hadi bundan öncekiler tekti. Adam vardı tamam. Bunda 4 tane karakter var. Bir tane zenci yok. Bir tane çekik adam yok. Bir tane kadın karakter yok. Yani bu oyun dünyasındaki kadın karakterleri böyle pasifize etme durumlarıyla ilgili lafları Gömdüler. Ondan sonra bir tane Ubisoft görevlisi o an böyle panikle bir açıklama yaptı. Abi o esasında öyle değil.
Abi açıklama bu. Kadın karakter yapmak iki kat daha fazla zamanımızı alıyor.
Neyi şekillendiriyorsunuz abi?
Lan niye lan? Yani alt üstü iki tane fazla uğraşan şey var ve ötesi yok yani.
Biraz da şuralardan bir uzunluk olabilir.
Daha ne kadar zor olabilir? Yani meme fiziği bu kadar zor bir şey mi? Bence bu kadar zor olmamalı yani.
Nedir abi? Hani onda da motion capture'la alıyorsun. Bunda da motion capture'la alıyorsun.
Aynı yani.
Ve tabii ki oyun basını şöyle açıklamalar yaptı. Yani aklı başında hiçbir insanın anlam veremediği Ubisoft açıklamasına göre falan diye <laughs> bayağı bir dalga geçtiler. Gerçekten what the f*** diyoruz duruma.
Abi tamamen what the f*** yani. Böyle suratlarına, alnını çatlarına what the f***. O derece what the f***.
Bir daha oyunlara beşer tane falan kadın karakter sokacaklar galiba panikle. En sonunda Change.org'da bu bildiğimiz işte sosyal oy toplayıp imza toplama <laughs> sitesinde artık Ubisoft'ta kadın karakter koyun diye bir oy toplamaya falan başlamışlar.
Evet.
Göreceğiz bakalım ne olacak.
Ben oyumu verdim aga.
Ben de. Bu çekiklerin hali ne olacak abi?
Abi çok çektiler.
Çok çektiler.
Bu adamlar çok çekti ya bu.
En son ne oldu? E3 fuarında yine bu haftanın zaten geçtiğimiz haftanın gündemiydi. <laughs> Twitch'ten bir açıklama geldi. Dediler ki abi tamam hani Xbox One'a koyduk, işte PlayStation 4'e koyduk. Twitch'ten stream yapabiliyorsun çünkü girip biliyorsun.
Evet.
Çat tek tuşla direkt internete gelebiliyorsun.
Tek tuşla izleyebiliyorsun. Yani çok basite indirgendi artık.
Aynen. <laughs> Ama iş Wii U'ya gelince abi adamlar iplemedi. Dediler ki bu ya Wii U oyunlarını da izlemek hani o kadar işte kamera mamera da yok bilmem ne de yok. Çok da eğlenceli olmuyor. Biz Wii U'yu galiba koymayacağız dediler. <laughs> Abi orada CEO'nun böyle başı böyle büküldü falan. Öyle demeyeydin herkesin içinde falan.
<laughs> Abi çok utandı. Adam çok utandı.
Özelden Facebook'ta bunu özelden konuşsaydık.
Yazıklar olsun Twitch.
<laughs> Skype'tan arasaydın falan.
Ya bence böyle şeylerin direkt böyle hani söylenmemesi gerekiyor. Mesela orada bir mesaj atsaydın adam mesela tuvalete falan gitseydi orada kameralar onu çekmeseydi.
Ayıptır.
Bu kadar çok üzücü ya.
Yani dediler ki hani tamam Mario Kart falan oynuyorsunuz, eğlenceli, ilk başta bir izliyorsun yarım saat falan, sonra ama dediler adamlar. Çünkü yani yorum katamıyorsun işte sestir kamera olayı olmayınca haliyle Twitch'teki esasında biz de Twitch'te insanları izliyoruz oyunlardan ziyade, olmayınca da yani buna bir entegrasyon yapmaya <laughs> gerek yok dediler. CEO'yu üzdüler, evine yolladılar.
Abi direkt boynu bükükler diye falan böyle gitti.
Boynu bükükler. Allah!
GTA 5 ulan.
GTA 5 geliyor gerçek o.
GTA 5 geldi.
DLC indiriyorum şu an.
Geldi abi.
İndiriyorum DLC.
Böyle var ya hiçbir şeye ihtiyaç yok. Vahiy ile çekebilirim ben. Vahiy ile download edebilirim.
Download etmeye çalışıyorum, olmuyor mu?
O derece.
Abi GTA 5'i artık getirin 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 getirin. Watch Dogs'la olmayacak bu iş. Oynadık bitti tamam iyi hoştu. GTA'yı PC'ye verin diye ağlıyorduk.
Daha güzel bir versiyon, daha gelişmiş bir GTA ve aynı zamanda GTA Online'la aynı zamanda PC'de.
Böyle işte biz bir cuma günü işte
Çayımızı kahvemizi yudumlarken mesela böyle.
Böyle oynayacağız falan, hani işten çıkacaksın, eve gideceksin, GTA oynuyorsun böyle orada.
Ama mesela
Los Santos'ta böyle arabanı sürüyorsun.
PC'de mesela.
Ve bunu PC'de yapabiliyorsun.
İşte Dilediğince FPS falan.
böyle. Evet. Çok güzel bir haber oldu. Şaşırdık çünkü biz hani böyle E3 fuarında açıklanıp açıklanmayacağına dair ufak emareler vardı ama kesinlik yoktu ve bu haberi duyduğumuzda da böyle ekranı falan ters çevirdik sevinçle birlikte.
Abi böyle var ya, böyle içinin yağları erir ya işte, oynayacağız artık falan ya. E tamam, Watch Dogs geldi, idare etti de.
Şu an- Bak şimdi.
Ne arıyorsun bak?
Abi cüzdan hazır. Anladınız mı?
Abi direkt böyle fırlatıyorsun cüzdanı.
Cüzdan hazır ya.
Şak diye monitöre fırlatıyorsun, monitörü de kırıyorsun.
Hazır. Bak, pre-order
Mesela direkt pat.
Çıkarın.
Direkt pre-order falan. Pre-order çıktı bu arada.
Şu an attım.
60 dolar falan herhalde.
İşte yaptım.
Pre-order çıktı.
Pre-order şu an yaptım.
What the f*** ulan, hemen oynayalım. Üzücü
Sinirlendirici, kafa karıştırıcı
ve çok mutluluk veren, için yağları eriten bazı haberlerden sonra, what the f***lardan sonra
Güzel. Çekerek. Bir bölümün daha sonuna geldik. Dördüncü bölümde daha bomba haberler istiyoruz. Oyun sektörü artık böyle s**ıp sıvasın falan istiyorum ki bize malzeme çıksın.
Evet, o derece. Yani böyle sana da what the f***, sana da what the f***, en çok sana what the f***, 100 gram da sana what the f***, anladın mı?
Böyle bölüştürelim.
Böyle saç what the f***.
What the
Sana da what the f***, saç what the f***, saç.
Görüşmek üzere.